Merhaba arkadaşlar. Eski oturduğum evde devasa bir pencere var ve bu pencerenin dışını bir türlü temizleyemiyordum. Daha önceden böyle mıknatıslı sistemler falan olduğunu hatırlıyorum. Hatta bunlardan ben de daha önce almıştım. Fakat e, o kadar istediğim kadar böyle iyi e, performans sağlayamıyordu. Devamlı mıknatıs düşüyordu aşağıya. Şimdi bugün elimde bir ürün var. Bunu çok beğendiğim için kullandım. Size de göstereceğim birazdan. Görmenizi istiyorum. Gerçekten temizlik sorununu çözüyor. Tabii ben kutudan çıkardım, kullandım dediğim gibi hemen e, performansı görmek ve size de göstermek istiyorum. Burası yeni bir ev. E, yeni derken yani buraya taşınıyorum şu anda ve camları çok kötü durumda. Muhtemelen görünüyordur. Yani bunun şimdi dışına erişip silmeye çalışacağım. İki parçadan oluşuyor. Bunlardan bir tanesi dışarıdaki kısım. Bunun e, çelik bir halatı var. Bu da çok iyi olmuş. Yani bunu ince çelik bir ip kullanmışlar. Artık çelik halat diyelim ya da neyse. E, ve güzelce bileğinize takabiliyorsunuz. Dolayısıyla uzunluğu da gayet iyi. iki metreden biraz uzun ya da iki metre civarında olabilir. Şimdi bu keçeler ve bu lastik silgi diyelim. Silginin yedekleri de satılıyor zaten. Ee, buraya direkt ben cam sili sıkıyorum. Onu da hazırladım zaten şöyle. Buna cam sili sıkıp direkt, yani cama önceden işte çek çek yapacağınız zaman camı önceden ıslatıyordum. Şimdi öyle yapmıyorum. Direkt bunu ıslatıyorum. Zaten bunu ıslatmanın e, mutlaka ıslatılması da gerekiyor. Çünkü neden? Kaymayı sağlıyor. Yani kuru kuru yaptığınız zaman e, kaymıyor ve düşüyor. Hem böylece e, ıslaklığı vermiş oluyorsunuz cam sil sıkarak. İçerideki parçaya da aynı şekilde cam sil sıkıyorum. Çok da sıkmıyorum. Yani yeterli olacak kadar. Bu içerideki parça. Bunlar arka, aralarında bir conta var. Bu conta e, normalde kutusunda birbirine yapışmış vaziyette o conta ile geliyor. Şimdi o kadar kuvvetli bir mıknatıs var ki. Hatta o aradaki parçayı da göstereyim hemen.
Şu, bunu normalde bununla muhafaza ediyorsunuz. Bunu araya koyup bunun üstündeki vidalar sayesinde bu da zaten hemen, hatta şöyle yakından göstereyim. Buraya kendi şeyini buluyor. Şöyle yakından baktığımızda her şey yerli yerine oturuyor. Aradaki bu plastik aparat takılıyken bunu birbirine tutturun. Çünkü bu olmadan birbirine öyle sıkı tutunuyor ki sonra aç, açıp çıkarmak çok zor oluyor. Şimdi bu zaten altı sekiz milimetre kalınlığında bir ara parça. Bu da altı milimlik sekiz milimlik bir camın kalınlığına denk geliyor. Şu kısımdan mıknatıs ayarı yapılıyor. Yani çift cama dokundurduğunuzda şunu çevirerek mıknatısın daha kuvvetli tutmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu da sadece yapışma sırasında olan bir şey. Yani ayarlamayı sadece yapışma sırasında yapabiliyorsunuz. Şimdi hatta ben sesini de duyacaksınız. Mıknatısı giderek yaklaştırdı. üç dört kademe e, yaklaştırdı ve çok kuvvetli bir şekilde tutmaya başladı. Arada bu parça olmasa ayırmak o kadar zor ki şimdi aradaki parça bir şekilde ayırabildim. Bunu ayırdığım anda bir ses duydunuz. Tekrar ayar sıfırlandı. Yani şu mıknatıs indirme ayarı sıfırlandı. Şimdi bu cam alabildiğine pis bir cam. Bu cihazı kullanarak hemen cam sili alıyorum. Böyle çok yoğun da cam sili almıyorum. Ben önceden cam sille camı temizlemek için işte kirleri iyice bir eritsin diye bir sıkıyordum böyle bol miktarda. O böyle kirli kirli aşağıya akıyor falan. Yani güzel olmuyordu. Bununla temizlemek daha kolay. Kesinlikle çok daha kolay. Şimdi şöyle aşağıdan yerleştiriyorum. Şimdi bunu hemen üst pozisyona çekiyorum. Ha, bu arada bunu şuraya da sabit olarak takabiliriz. Hemen yani elimizde tutmak yerine şu şekilde yerleştirebiliyoruz. E şu anda net bir şekilde hem camın kiri o açıdan görünüyor. Mıknatısları sonuna kadar yaklaştırdım ve başladım yapmaya. Yapa yapa insan daha böyle bir ustalaşıyor. Özellikle şu son noktalarda ben bunu çok sevdim.
Yıllar önce bir reklam vardı. Artema'nın aç kapa reklamı. Şener Şen reklamın başrol oyuncusuydu. Pat pat açıyor kapıyı, açıyor kapıyı. Ben bunu çok seviyorum diyordu. Ya bu hakikaten o kadar enteresan bir duygu oluşturuyor ki insanda. Yani şuraya bak, cam pırıl pırıl çıkıyor. Hatta şöyle yakından göstermek istiyorum bunu. Temiz kısımla e, kirli kısım arasındaki fark net, bariz bir şekilde görünüyor burada. Gerçekten bu cihaz işini çok iyi yapıyor. Bir tekrar daha yapacağım. Çok kirli olduğu için cam bana göre bir tekrar daha istiyor. Kesinlikle bir tekrar daha istiyor. Yüksek olduğu için burası, ister kendiniz ister eşiniz yapsın bu işi ya da isterse eve bir e, temizlik personeli getirin, o yapsın. Böyle bir yerde dışarıdan bu camı temizlemek, dışarı sarkmak eski usul çok tehlikeli. Hiç böyle bir şeye gerek yok. Bu cihazla çok rahat bir şekilde bunu yapabiliyorsunuz. Bu şimdi kirlendi şu anda. Bunu hemen suya tutacağım ve bu pırıl pırıl çıkacak. Hemen onu da göstermek istiyorum. Şöyle yakından göstereyim. Aslında o kadar büyük bir sorun değil bu. Çok kolay. Özellikle musluğun kafasında böyle bir aparat varsa daha da kolay oluyor. Ben böyle hatta bunu güçlüye çevirdim. Bilmiyorum görünüyor mu? Sıktığınız zaman hemen suyu bu şekilde bütün yüzeydeki kiri aldı attı. Yani bunu sıkmakla falan uğraşmıyorsunuz ama yani şöyle parmağımla bastırarak kabaca o temizliği de yapmış oldum işte. Pırıl pırıl çıktı. Çok kolay, çok kullanışlı. Güzel ürün. Hiç dayanamıyorum böyle şeylere. Gerçekten iyi yapmışlar.